Federallere neden şarkı yazdınız?
Şimdi ben doğarken suçlu olarak doğmuşum gerçekten. O kadar suç işledim ki Papaz Richard'a günah çıkartmaya gittiğimde adamcağız kalpten gitti gerçekten. Belki de şarap içtiği için gitmiştir, bilmiyorum. Cennetten 25 metrekarelik bir alanı bana 25 bin dolara satmaya çalıştı ve ben de canını okudum. Sonra diğer papaza gidip günah çıkarttım ama federaller çoktan gelmişti. Her neyse, onlara bir şarkı yazdım. Dinlemek ister misiniz? Federal, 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 F, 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 federal. Neden vurdun beni beni? Niye tuttun beni beni? Salacaktın madem. Yanakların sanki badem. Üfletmesen bile bana, ceza yazmasan bile bana. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni halen, halen. Federal. Canın cehenneme.